Oyuncak Kreşi.
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin Oyuncak Kreşi'ne hoş geldiniz. Henüz hiçbir öğrenci gelmemiş. Daha dersin başlamasına var. Kimse gelmeden ben bahçeden öğle yemeği için sebze toplayayım. Evet, işte çiftliğe geldim. Hadi buradan taptaze sebzeler alalım. Havuç alalım. Brokoli alalım. Kabak. Taptaze. Hop. Ve patlıcan. Evet, bu kadar yeter. Artık sınıfa dönmeliyim.
Günaydın Ayşe. Biz geldik.
Günaydın çocuklar. Öğrenciler gelmeye başlıyor.
Ben de geldim, ben de geldim. Geç kalmadım umarım. Koko. Merhaba. Günaydın. Günaydın.
Herkes yerine otursun. Sanırım derse başlayabiliriz ama önce sayalım. Kaç kişiler acaba? 1, 2, 3, 4, 5. Harika. Tam 5 kişi. Hadi derse geçelim.
Ayşe, bugün derste ne öğreniyoruz?
Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Sayı treniyle oynarken sayıları öğreneceğiz. İlk önce treni birleştirelim. İlk olarak lokomotifi yapalım. Çuf çuf. Sırada vagonlar var. Onları lokomotife takalım. 1, 2, 3.
Ben bir kere tren yolculuğu yapmıştım. Çok keyifliydi. Eğlenceli oluyor yani.
Tabii ki. Hadi bakalım şimdi üzerinde rakamların yazılı olduğu bu Lego parçalarını takalım. 1, 2, 3. Yeşil vagona yeşil çatısını da takalım. Evet. Hadi bakalım çocuklar. Sıra sizde. 3'ten sonra hangi rakam geliyor?
Ben biliyorum. 3'ten sonra 4 gelir. Ben takacağım bunu vagona. Çuf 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 çuf. İşte böyle. Çuf çuf çuf. 4'ten sonra 5. Çuf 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 çuf. 5'ten sonra 6. Çuf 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 çuf. 6'dan sonra 7. Vuk vuk. Çuf çuf çuf. Ve 8.
Hepinize aferin çocuklar. 8'den sonra gelen son rakamımız da 9. Hadi vagonların çatılarını takalım. Bu mavi vagon. Mavi çatı. Turuncu vagon. Turuncu çatı. Bu da lokomotifin çatısı olacak. Kırmızı. Sayı trenimizi tamamladık. Hadi son bir kez hep birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İşte bu kadar. Güle güle sayı treni. Arkadaşlar dersimiz sona erdi. Şimdi siz mola verebilirsiniz. Siz oyun oynarken ben de öğle yemeği için yemek hazırlayacağım.
Yaşasın kaydırak. Uhu. <laughs> Hadi birlikte kayayım. Hoppo. Hop. <laughs> Hop. Hey. Ho.
Bugün onlara bahçeden topladığım sebzelerden fırında sebze yapacağım. İlk olarak sebzeleri güzelce yıkayalım. Hadi şimdi sebzeleri doğrayıp fırın tepsisine koyalım.
Doğradığımız sebzeleri tuz, karabiber ve zeytinyağı ile tatlandıralım. Şimdi doğru fırına. Sebzeler pişerken masayı hazırlayalım. Sebzeler pişti. Hop, masaya koyalım. Yanına da domates sosu, yoğurt ve ekmek koyalım. Sofra hazır işte. Çocuklar, yemek saati.
Geldik Ayşe.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Çok güzel olmuş Ayşe. Eline sağlık.
Yemeğini bitiren uyku saati için doğru uyku odasına. Hadi bakalım. Evet, işte yatakları yaptım.
Vah, çok uykum geldi. Benim de.
Evet, hepinize iyi uykular. Bir sonraki oyuncak kreşinde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.